Merhaba arkadaşlar. Daha önce çarpanlar ve katlar konusunu anlattık ama biraz basit düzeyde. Şimdi bu konunun ileri düzeyini anlatacağız. İnşallah burada da sizlere faydalı bir şekilde anlatım sağlarız. Güzel bir şekilde beni dinleyin. Çarpanlar ve katlar. Daha önce asal sayılardan bahsettik. En küçük asalımızın iki olduğunu söylemiştik. Kendisinden ve birden başka pozitif böleni olmayan sayılara asal sayılar denir. Burada birkaç tane tanım var. O tanımları görelim. E, sıfır ve birin asal sayı olmadığını çok iyi bileceksiniz. Zaten ben bir önceki derste birin asal olmadığını defaatle sizlere söylemiştim. E, şimdi burada ilginç özellikleri var. Sayılar içerisinde düzensiz bir şekilde dağılmışlardır. Belli bir dizi işleri de yoktur. iki, üç, beş, yedi, hani böyle iki, iki artar, üç, üç artar falan gibi hiçbir şeyi yok. Hiçbir düzeni yok. Öklit'ten beri asal sayılar sonsuz olduğu bilinmektedir. Fakat asal sayılar hakkında pek çok başka soru hala daha cevapsızdır. Şimdi biz normal kısmına geçelim. Asal sayıyı daima ben asildir diye sizlere tanımlayacağım. Kendisinden ve birden başka sayılara bölünmezler. En küçük asal sayımız ikidir. Çok defa duyacaksınız ve de çift olan sadece budur. Hatırlayın ne demiştim size? Mars'a bütün asalları yolladık. Sadece çift olan ikidir. Diğerleri ise tektir. iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç, on yedi gibi. Şimdi yüz yirmi sayısının asal çarpanlarını bulalım demişiz. Bunu da daha önce yapmıştık. Buraları biraz hızlı geçeceğim. Asıl mesele birazdan anlatacaklarım. yüz yirmi ikiye böldük altmış, ikiye böldük otuz, ikiye böldük on beş, üçe böldük beş ve beşe böldük bir. Şu anda asal çarpanlarını ayırdık. Eğer asal çarpanları kimlerdir diye sorsam bana iki, üç ve beş dersiniz. Asal çarpanlarını çarpım şeklinde yazalım dersem üç tane iki olduğu için ikinin küpü, bir tane üç yanında var, yanına yazdık, çarpı beş. İşte şu biçimde yazılışa da asal çarpanlarının çarpımı biçiminde yazılmak denir. Şimdi burada yetmiş iki sayısı için aşağıdaki soruları cevaplayınız demiş. Burası üst düzey arkadaşlar. Umarım iyi bir şekilde anlarsınız. Eğer anlamazsanız başa sarın, bir daha dinleyin. Bize diyor ki yetmiş ikinin pozitif bölenleri sayısını bulun. Negatif bölenleri sayısını bulun. Tam bölenleri sayısı, asal bölenlerinin sayısı, asal olmayan pozitif bölenleri, asal olmayan tam bölenleri sayısı ve tam bölenlerinin toplamı. İşte bütün bu şıkları şimdi ben sizlere detaylıca anlatacağım arkadaşlar. yetmiş iki sayısını asal çarpanlarına ayırdık. Sayımızı ikinin küpü çarpı üçün karesi şeklinde yazdık.
Şimdi bu ikinin küpünü bölen kimler var diye düşünseniz, bir düşünün desem size. ikinin küpü nedir? sekizdir. sekizi bölenler kimlerdir? bir, iki, dört ve sekizdir değil mi? Hemen altına penguenlerimiz gelsin. bir, iki, ikinin karesi dört ve ikinin küpü sekiz. Dikkat ettiniz mi? ikinin sıfırıncı kuvveti, ikinin birinci kuvveti, ikinin ikinci kuvveti, ikinin üçüncü kuvveti. Yani hocam burada iki üzeri dört olsaydı bir de iki üzeri dört mü gelecekti? Evet, aynen öyle. Mesela bunun altına üçün sıfırıncı kuvveti yani bir. Bir altına üçün birinci kuvveti üç. Bir altına üçün karesi dokuz gelecekti arkadaşlar. Şimdi bunlar birbiriyle çarpışarak çarpanlarını oluşturuyor aslında. Bu bir denilen penguen karşıdaki bir ile çarpışıp bize bir çarpı birden biri oluşturur. bir ile üç çarpışınca üçü oluşturur. bir ile dokuzu çarparsak dokuz oluşur. Bunun gibi devam edecek. iki ile de biri çarptık. iki oluştu. Şimdi iki ile üçü çarpacağız altı. iki ile dokuzu çarpacağız on sekiz. dört ile biri çarpacağız dört. dört ile üçü çarptık on iki. dört ile dokuzu çarptık otuz altı. sekiz ile biri çarptık sekiz. sekiz ile üçü çarptık yirmi dört ve sekiz ile dokuzu çarptık yetmiş iki. Bakın buraya şimdi. Kaç tane penguen var? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane var değil mi? Burada kaç tane penguen vardı? dört. Burada kaç tane vardı? üç. Yani dört çarpı üç ile biz buradaki on iki tane pengueni bulduk değil mi? Bulduğumuz bu penguenler yetmiş iki sayısını bölenlerdir arkadaşlar. Düşünün bakın, yetmiş iki yetmiş ikiye bölünür. Şuradaki on sekiz yetmiş iki on sekize bölünür. Atıyorum şurada otuz altı var. yetmiş iki otuz altıya bölünür. on ikiye bölünür. sekize bölünür. Demek ki bir sayının pozitif bölenlerini biz bu şekilde buluyormuşuz. O zaman pratik olarak nasıl yapacağız? yetmiş iki sayısını asal çarpanlarına ayırdıktan sonra üstüne bir bakın iyice, üç var değil mi? Ama altında kaç kişi var? dört kişi var. Üstünde iki var. Altında kaç kişi var? üç kişi var. Demek ki biz asal çarpanlarına ayırıp üstlerini birer arttırıp çarpacağız. O zaman üçün bir fazlası dört yapar. ikinin bir fazlası üç yapar. dört kere üç on iki. Neyi bulduk? Pozitif bölenleri sayısını bulduk arkadaşlar. dört ile üçü çarptık on iki. O zaman biz bir yere not alacağız. Hemen şimdi defterimizde bunu not alacağız. Pozitif bölenleri sayısı üstlerini birer arttırıp çarpmaktır. Yani bunun üzerinde n varsa n artı bir. Bunun üzerinde m varsa m artı bir gibi. Şimdi ikincisi, negatif bölenleri sayısı kaçtır diyor. Arkadaşlar yetmiş iki sayısı bire bölünüyorsa eksi bire de bölünür. Bakın buraya eksi aldı. E, eksi üçe de bölünür. Eksi dokuza da, eksi iki, eksi altı, eksi... Yani buradaki on iki tane adamın hepsinin eksilisine de bölünür. O zaman şunu diyebilir miyiz? Hocam pozitif bölenleri sayısı ne kadarsa negatif bölenleri sayısı da o kadardır. Aynen öyle diyeceğiz.
Ama tekrar ediyorum, pozitif bölenleri sayısı nasıl buluyorduk? Hemen bak ekrana, asal çarpımları şeklinde yazdıktan sonra üstlerini birer arttırıp çarpıyoruz. Lütfen bunu unutmayın. on iki tane burada da bulduk. Şimdi tam bölenlerinin sayısı. Arkadaşlar on iki tane pozitif bölenim var. on iki tane de negatif bölenim var. O zaman toplamda kaç tane beni tam bölen kişi vardır? yirmi dörttür değil mi? Dolayısıyla o zaman şöyle yapacağız. Bize eğer tam bölenleri sayısı sorulursa pozitif bölenleri sayısını bulup iki ile çarparsak tam bölenleri sayısını buluruz. Şimdi gelelim asal bölenlerinin sayısına. Bütün o, bu sayılar içerisinde geri geliyorum mesela. Bakın bütün bu sayılara bir bakın. Bunların içerisinde asal olan görüyor musunuz? Bir iki var, bir de üç var. Bakın bir asal değil, dört değil, on iki, dokuz, sekiz, dokuz, yetmiş iki. Hele ki negatifler zaten asal değil. Çünkü biz en küçük asalımız nedir diyoruz? ikidir. O zaman negatiflerde hiç asal yoktur. Bizim bu pozitiflerin olduğu yerde de sadece iki ve üç var. Acaba şu bir tesadüf müdür? yetmiş iki eşittir ikinin küpü üçün karesi. Yani iki ve üç. Evet, gerçekten de zaten şunlar bizim asallarımızdır. Dolayısıyla iki ve üç bizim asallarımızdır. Yani iki tanedir arkadaşlar, unutmayalım. Devam edelim. Asal olmayan pozitif bölenlerinin sayısı kaçtır diyor. Asal olmayan pozitif bölenlerin sayısı. Bakın burada olmayan önemli bir şeydir. Şimdi size bir şey söyleyeceğim. İyi dinleyin beni. Mesela ben sınıftan erkekler dışarı çıksın desem, her zaman bu örneği veririm arkadaşlara. Sınıftan erkekler dışarı çıksın dersem sınıfta ne kalır? Öğrenciler hemen hocam kızlar kalır derler. Hayır. Sınıftaki tahta bir kız mıdır? Sınıftaki kalem bir kız mıdır? Değil. Matematik buna o kadar güzel cevap verir ki. Sınıftan erkekler çıkarsa içeride erkek olmayanlar kalır. Yani olmak ya da olmamak. İşte bütün mesele evren. İşte bütün mesele bu dediğimiz şey. O zaman ben burada asal olmayan pozitif bölenleri sayısını bulacaksam pozitif bölenleri sayısının tamamını bulurum. Asallara sınıftan çık derim. Asal olmayan pozitif bölenleri sayısını bulmuş olurum. E zaten biz pozitif bölenleri sayısını biliyoruz. Üstlerini birer arttırıp çarpacaktık. dört ile üçü çarptık, on iki tane. Asallara diyorum ki hadi bakalım siz gidin. iki ile üç dışarıya çekip gidiyorlar. O zaman on iki taneden iki taneyi çıkartırsak asal olmayan pozitif bölenleri sayısını on buluruz. Bunu sakın unutmayın arkadaşlar. Asal olmayan pozitif bölenler. Yani pozitif bölenlerinden asalları atacağız. Lütfen bunu unutmayın. Şimdi gelelim ikinci e, versiyonuna bunun. Asal olmayan tam bölenleri sayısı kaçtır diyor. Bakın Tam bölenleri sayısı. Yani on iki tane pozitifim var ve on iki tane de negatifim var. Toplamda yirmi dört tane adamım var. Ve ben buradan sesleniyorum. Diyorum ki asallar hemen çıksın dışarıya. Bu bölgede dikkat ederseniz iki tane asalınız var. Bir iki var, bir de üç var. O zaman iki çekti gitti, üç çekti gitti. Bu bölgede asal var mıdır? Eksi iki ile eksi üç hemen öne doğru geldi. Biz hemen ona soruyoruz. Yavrum siz asal mısınız? Siz kendinizi asaldan mı zannediyorsunuz? Eksi iki ile eksi üçün kesinlikle asal olmadığını biliyoruz. Dolayısıyla onlar tekrar yerlerine geçtiler. Toplamda yirmi dört kişi vardı. iki tane asalımız vardı. yirmi dörtten ikiyi çıkartırsak on, e, yirmi dörtten ikiyi çıkartırsak yirmi ikiyi buluruz. Ya da on iki tane negatifim var, on tane de pozitifim var. Dolayısıyla yirmi iki tane var. Lütfen dikkat edin. Tekrar ediyorum. Pozitif bölenleri sayısını buldunuz. on iki tane. on iki tane de negatif var. Eder sana yirmi dört tane. Asalın kaç tane? iki tane. yirmi dört taneden iki taneye çık git dedin. Dolayısıyla yirmi iki tane kaldı. Buna lütfen dikkat edin. Şimdi bize tam bölenleri toplamı kaçtır diyor. Tam bölenlerinin toplamı. Yani on iki tane pozitif burada, on iki tane negatif burada ve bizden bunların toplamını soruyor arkadaşlar. Bizden bunların toplamını soruyorsa biz de ne yapacağız o zaman? Hemen bu adamları toplamaya başlayacağız. Yani bir ile eksi biri toplarsak sıfır yapar. iki ile eksi ikiyi toplarsak sıfır yapar. üç ile eksi üçü toplarsak sıfır yapar. O zaman hepsinin toplamından cevabımız ne yapar? sıfır yapar. Bakın sayısı demiyor, toplamı diyor. Topla bunları diyor. Topladığımız zaman sıfır yaptığını rahatlıkla gördük arkadaşlar. Şimdi asal olmayan tam bölenleri toplamı kaçtır? Çok kritik arkadaşlar. Zaten son soru bu konuyla ilgili. Asal olmayan tam bölenleri toplamı. Yani kimi dışarı çıkaracağız? Asalları. Geri kalanlarını toplayacağız. Yani bu olmayan lafını anladığımız zaman iş bitecek. Bakın burayı bir daha söylüyorum size. Asal olmayan tam bölenleri toplamı. Diyorum ki tam bölenleri, yani sınıfın tamamını bulduk. Asal olmayan dediği için asallara sınıftan çık dedik. Bunlar sınıftan çıktı. Geri kalanlarını toplayacağız. Lütfen buna dikkat edin. Şimdi o zaman devam edersek burada baktığımız zaman ee, asal olmayan tam bölenleri toplamı dediği için iki ile üçün gitmesi gerekiyor. iki ile üç o zaman gidiyor. iki gitti. üç de çekti gitti. Geri kalanlarını toplayacağız. Bakın bir ile eksi bir birbirini götürecek. dokuz ile eksi dokuz birbirini götürecek. Yani şuradaki bütün adamların eksileri burada var. Lakin kaçan iki ile üçün karşılığı olan eksi iki ile eksi üç boşta bekliyor. O zaman diğerleri bir birleşti, patladı. Sadece kim kaldı? Eksi iki ile eksi üç kaldı. Neden?
Çünkü asalları bir sınıftan kovduk. Değil mi? Asalları sınıftan kovduk. Asal olmayan, asal olmayan lafını duyduğun an asalları atacaksın. O zaman biz asalları kovduğumuz için eksi iki ile eksi üç kaldı. Bunların toplamını soruyor ve cevabımız eksi beş olur. Şimdi size sorum gelecek. iki dakika vereceğim size. İnşallah çözebilirsiniz. Ama eğer kendinize güvenemiyorsanız alın başa, bir daha bu tarafı dinleyin. Mutlaka çözecek seviyeye geleceksiniz. O zaman sizin süreniz başlıyor. Kolay gelsin arkadaşlar. Önce yüz yirmi sayısını asal çarpanlarına hemen bir ayırın. Süreye bir dakika daha verdim. Evet arkadaşlar. Süremiz bitti. Şimdi dinleyin. yüz yirmi sayısı. İnceleyelim yüz yirmi sayısını. ikiye böldük altmış, ikiye böldük otuz, ikiye böldük on beş, üçe böldük beş, beşe böldük bir. O zaman biz bu sayıyı nasıl yazarız? ikinin küpü çarpı üç çarpı beş. Böyle yazdık. Kenarda dursun. iki üzeri üç, üç üzeri bir, beş üzeri bir. Pozitif bölenlerin sayısı üstlerini birer arttırıp çarpmaktı. O zaman bunun üstünü bir arttırdık. dört.
Bunun üstünü bir arttırdık, bir artı bir. Bunun üstünü bir arttırdık, bir artı bir. dört çarpı iki çarpı iki, yani cevabımız on altı olur. İnşallah doğru yapmışsınızdır. Bazılarınız acayip sevinmiştir şimdi doğru yaptığı için. Bazılarınız da böyle e, ne diyeyim karamsar bir şekilde bakıyordur. İnşallah tekrar tekrar dinleyenler de umutlu bir vaziyete gelirler. Tam bölenleri sayısı. Demiştim ki ne kadar pozitif varsa o kadar da negatif vardır. O zaman on altı tane pozitif tam sayım varsa iki ile on altıyı çarparsak cevabımız otuz iki olur dedik. Tam bölenleri sayısı, yani pozitifler on altı tane, negatifler on altı tane, toplamda otuz iki tane olur. Asal olanlar penguenlerden o e, ilk başta olanlar, yani ikinin küpü, üçün biri, beşin biri yazdık ya. Buradaki iki, buradaki üç ve buradaki beş. Dolayısıyla üç tanedir asal olanlar. Devamında asal olmayan pozitif bölenleri sayısı. Olmayana ne demiştim ben size? Sınıfın tamamından asal olanları dışarıya atın. Pozitif bölenleri sayısını biz on altı tane mi bulmuştuk? Evet. on altı tane pozitif bölenleri sayısını bulmuştuk. Asallarımız da üç kişiydi. on altıdan üçü çıkartırsak cevabımız on üç olur. Asal olmayan tam bölenleri sayısı çok tehlikeliydi. Pozitif bölenleri sayısı, negatif bölenleri sayısı, yani tam bölenleri sayısı toplamda kaç kişi? otuz, otuz iki değil mi? on altı pozitif var, on altı negatif var, otuz iki kişiler. Asalları dışarı çıkaracağız. Kaç tane asalımız var? üç tane. O zaman otuz ikiden üçü çıkartırsak yirmi dokuz olur. Bunu yapanları gerçekten tebrik ediyorum. Daha sonra ne vardı? Tam bölenleri toplamı. Yani pozitiflerle negatifleri topla diyor. bir ile eksi bir toplandı sıfır. iki ile eksi iki toplandı sıfır gibi. Bütün adamlar toplanacaktı. Kocaman bir sıfır oluşacaktı. Ve son sorumuz asal olmayan tam bölenleri toplamı. Herkes topla ama asalları dışarıya at. Hatırlayın, pozitifler inmişti, negatifler inmişti. Asallar hemen kaçmıştı. Buradaki asallarımız kimler? iki, üç ve beş. Bu asallar kaçınca bunların eksileri geride kalacaktı. Yani eksi iki, eksi üç ve eksi beş. O zaman bunları topladığımız zaman eksi on buluruz. Evet arkadaşlar, İnşallah bunu anlamışsınızdır. Ee, çünkü gerçekten önemliydi, tehlikeliydi. Ee, dediğim gibi eğer zorlandıysanız biraz daha başa dönün, bir daha izleyin, tekrar bu soruları çözmeye çalışın.
dört yüz doksan sayısının, hemen geçelim. dört yüz doksan sayısının pozitif tam sayı bölenlerinden kaç tanesi on dördün katıdır? Bak, dört yüz doksanın pozitif bölenleri olacak ve bize bunlardan kaç tanesi on dördün katıdır diyor. Hemen ilk işiniz dört yüz doksanı on dörde bölmek. on dördün katı diyorsa on dörde böleceksin. on dörde böldük, sayımızı otuz beş bulduk. otuz beş sayısını asal çarpanlarına ayıracağız. ikiye üçe falan bölünmez. beşe bölündü yedi, yediye bölündü bir. Yani sayımız beş üzeri bir çarpı yedi üzeri bir. İşte bu bulduğumuzun pozitif bölenleri sayısını söylersek o zaman cevabı buluruz. Pozitif bölenleri sayısını nasıl buluyorduk? Üstlerini birer arttırıp çarpıyorduk. Üstünü bir arttıralım iki yapar. Üstünü bir arttıralım iki yapar. iki ile ikiyi çarptık dört yapar. Şimdi e, biraz farklı bir soru soracağım size. E, bölenlerinden kaç tanesi tek, kaç tanesi çift? Ama önce birazcık düşünmenizi istiyorum. Ardından ben çözeceğim. Bakalım kimler ne yapabilecek. Tabii ondan önce onun katıdır. Önce bu soruyu bir yapın. iki bin yüz altmış sayısının pozitif bölenlerinden kaç tanesi onun katıdır? Ne yapacağınızı biliyorsunuz. Evet arkadaşlar. İlk yapacağınız iş iki bin yüz altmışı ona bölmekti. Umarım böldünüz. iki yüz on altı buldunuz. iki yüz on altıyı asal çarpanlarına ayırıyoruz. ikiye böldük yüz sekiz, ikiye böldük elli dört, ikiye böldük yirmi yedi, üçe böldük dokuz, üçe böldük üç, üçe böldük bir. Kaç tane ikimiz var? üç tane. ikinin küpü. üç tane de üç var. üçün küpü. Bunların üstlerini birer arttırıp çarpıyoruz. bir arttırdık dört yaptı. bir arttırdık dört yaptı. dörtte de dördü çarptık. on altı oldu. Umarım yine dediğim gibi doğru yapmışsınızdır. Doğru yapanlar kendilerini tebrik etsinler. üç yüz sayısının pozitif tam bölenlerinden kaç tanesi tek sayıdır? Şimdi bunu iyi dinleyin. Bunu ben anlatacağım. Size de çiftleri soracağım. Siz de belli bir mantık kurmaya çalışacaksınız. Bakın arkadaşlar, üç yüz sayısını önce asal çarpanlarına ayıracağız. Gittik kenarda ayırdık zaman kaybolmasın diye. ikinin karesi, üçün biri ve beşin karesi. Bu formata dönüştü. Şimdi bunun altına ben penguenleri koyacağım. Hangi penguenleri koyacağım bir düşünün.
Bir biri koyacağım. iki üzeri sıfır. Bir ikiyi koyacağım. Bir de ikinin karesinden dördü koyacağım. Doğru mudur? bir, iki, ikinin karesi. Bunun altına bir biri koyacağım, bir üçü. Bunun altına bir biri koyacağım, bir beşi, bir de beşin karesi. Hocam beş üzeri üç olsaydı bir de beş üzeri üç. beş üzeri dört olsaydı bir de beş üzeri dört. Şimdi bunlar çarpışarak neyi oluşturuyordu? Pozitif bölenler sayısını. Burada üç tane, burada iki tane, burada üç tane. üç çarpı iki altı, altı kere üç, on sekiz tane pozitif bölenler sayısı oluşur normalde. Ama bana ne diyor? Kaç tanesi tek sayıdır? Şimdi ben bu penguenlere diyorum ki kardeş bana tekler lazım. O zaman bakıyorum üç kişiler, burada tek olan sadece bir var. Yani bir tane adam ihtimalim var. Bir tane. Buraya geliyorum, bana tekler lazım diyorum. O zaman burada da ne var? İki tane var. İkisi de tek çünkü. Buraya da geliyorum, aynı soruyu soruyorum. Burada da üç tane tek var. Çarpı üç. bir kere iki iki, iki kere üçten altı bulunur. Şimdi bakın ne kadar güzeldi. Her gruptan tekleri seçtim. E hocam şimdi sen bize çiftleri soracaksın. Biz de her gruptan çiftleri mi seçeceğiz? Hayır arkadaşlar. Çünkü siz bir gruptan bir tane çift alırsanız diğer gruplardan çift almak zorunda değilsiniz. Çünkü bir tane çift aldığınız an kiminle çarparsanız çarpın çift olur. O zaman, o zaman biraz kafayı çalıştırın ve sorunun cevabını bulmaya çalışın. Bekliyorum sizi. Son on saniye ve bitti. dokuz yüz sayısını asal çarpanlarına ayırdınız. Gittiniz kenarda hesapladınız. ikinin karesi, üçün karesi ve beşin karesi diye buldunuz. Altına grupları açtınız ve penguenleri koydunuz. bir, iki, ikinin karesi. bir, üç ve üçün karesi. bir, beş ve beşin karesi. Sizden istenen kaç tane çift oldu? Geldiniz sordunuz. Kardeş bana çift lazım. Abi bende iki tane var.
O zaman iki ihtimali yazdık. Bakın bundan sonrası çok önemli. Ben buradan çifti aldıktan sonra artık çarpım kesin çifttir. Bir sonraki pencerelere gittiğimde bütün adamları alırım. O zaman buraya geliyorum. üç tane adam var. üçünü de aldım. Buraya geliyorum. üç adam var. üçünü de aldım. iki kere üç altı, altı kere üç on sekiz olur. Neden? Çünkü düşünün ki ben buradan ikiyi almışım. E buradaki üç ile de çarpsam çift. Buradaki bir ile de çarpsam çift. Buradaki dokuzla da çarpsam çift. Yeter ki buradan çiftleri alayım. Ben iki derken buradaki ikiyi almadım ha. Ben buradaki iki ile bu ikinin karesi dört. Yani iki kişi oldukları için iki aldım. Burada bir de ikinin küpü olsaydı bir, iki, üç. üç kişi derdim. Ha, eğer anlamadıysan şöyle çözersin. Hocam ben pozitif bölenler sayısını bulurum. Sonra tekleri bulup çıkartırsam çiftleri bulurum. Evet. Pozitif bölenler sayısı nasıl bulunur? üç tane burada var, üç tane burada var, üç tane burada var. üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi yaptı. Tekleri nasıl buluruz? Buradan bana tek lazım. Bir tane. Buradaki tekler üç tane, tekler üç tane. bir çarpı üç çarpı üç dokuz yapar. yirmi yediden de dokuzu çıkartırsan on sekiz yapar. Ama hiç de gerek yok o yola. Dediğim gibi yirmi yedi eksi dokuzdan bakın on sekiz yapar. Bence bu pencere mantığını güzel bir şekilde öğrenin. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Yine ileri düzey devam edecek. Siz bunları güzelce tekrar edin, sindirin. Ben de devamını getireyim sizlere. Şimdi yine bu video linkinin altına test koyacağım. Bakalım kaç kişi bu testleri doğru cevaplayacak. Ama sizden ricam, on iki tane soru soruyorum ya. Bu on iki tane sorudan kaç tane doğru, kaç tane yanlış yaptığınızı gerçek anlamda videonun altına yazın. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.